Gıda teknolojisi. Modern teknolojileri uygulayarak tarım ve hayvancılığa dayalı ham maddeleri inceleyen, duyusal, fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik yönden gıda kalite kontrol analizlerini gerçekleştirerek tüketime uygun olup olmadığını kontrol eden bir alandır. Gıda kalite kontrol dalı. Gıda maddelerinin sağlık koşullarına uygun olarak üretilmesi, ambalajlanması, depolanması ile gıdalar üzerinde duyusal, fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik kalite kontrol analizlerinin yapılmasında ve sonuçlarının yorumlanmasında görev alan ara meslek elemanı yetiştiren bir daldır. onuncu sınıftan sonra dal seçimi yapılmaktadır. Okulumuz Gıda Kalite Kontrol Dalı mevcuttur. Gıda teknolojisi alanının gerektirdiği özellikler. Gıda teknolojisi alanında olmak isteyenlerin normal düzeyde genel yeteneğe sahip matematik, fizik, kimya ve biyoloji derslerine ilgili herhangi bir fiziki engeli olmamalı ve sağlık durumu mesleğin gerektirdiği işleri yapmaya uygun olmalıdır. Gıda teknolojisi alanında eğitimin süresi ve içeriği. Gıda teknolojisi alanının eğitim süresi mesleki ve teknik Anadolu liselerinde dokuzuncu sınıftan sonra üç yıldır. Bu eğitimde öğrenciler genel kültür derslerinin yanında teori ve uygulama derslerini daha yoğun görmektedirler. Meslekte ilerleme. Gıda teknolojisi teknisyenleri çalıştıkları kurum, kuruluş ve işletmelerde ustabaşı, şef olabilirler. Ar Ge, kalite kontrol ve proses birimlerinde ünite sorumlusu olarak görev alır. Kimya teknolojisi. Çukurova Kimya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun olanlar, üç bin yedi yüz doksan beş sayılı kanuna göre kimya teknisyeni unvanı ile Yüksekokulun kimya bölümünden mezun olanlar ise kimya teknikeri unvanı ile istihdam edilirler. Kimya teknisyenliği, kimya teknikerliği temiz, titiz, düzenli çalışmayı seven ve sayısal alanlarda başarılı olan ve mesleğini yapmaya mani olacak bir sağlık problemi olmayan bireylerin tercih edebileceği her türlü analiz, sentez, tahlil, üretim, karışım hazırlama, ilaç üretimi ve benzeri pek çok işlerin yapıldığı keyifli bir meslek dalıdır.
Kimya bölümünü bitirenler her türlü kimya laboratuvarında toprak, su, gıda, kozmetik üretimi, biyokimya laboratuvarında, sanayide, cam ve seramik sektörü, yağ endüstrisi, boya sektörü, lastik, plastik ve her türlü polimer sektörü, tarımsal ürün muhafaza ve depolama, yalıtım teknolojisi, maden sektörü, kağıt sektörü, eczane hizmetleri ve benzeri gibi daha pek çok alanlarda görev alırlar. Endüstriyel otomasyon alanı. Endüstride otomatik üretim yapan makinelerin bakımı, onarımı, programlanması ve temel olarak imalatı, otomasyon sistemlerinin ağ yapılarını kullanarak üretimin ölçümü, izlenmesi ve denetlenmesi için donanım ve yazılım işlemlerini yapma yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen bir alandır. Endüstriyel otomasyon teknolojileri, elektrik, elektronik, mekanik, yazılım, kontrol konularında disiplinler arası bir alandır. Meslek liselerinin endüstriyel otomasyon alanından mezun olan öğrenciler için T Y T sınavında belirli ön lisans programlarına bu bölümleri tercih ettikleri takdirde ek puan verilmekte, ayrıca M T O kısaltmasıyla belirtilen çeşitli mühendislik bölümlerinde de yerleşim önceliği verilmektedir. Bu alandan mezun olan öğrenciler otomasyon teknikeri unvanıyla petrokimya, gıda, otomotiv, elektronik ve benzeri sektörlerde daha çok otomatik kumanda cihazlarının üretildiği ve uygulandığı büyük, orta ve küçük ölçekli işletmelerde çalışabilirler. Döner sermaye işletmesi. Manisa Çukurova Kimya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak okulumuz bünyesinde sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi tarihinde döner sermaye işletmesi kurulmuştur. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz ile mücadele kapsamında okulumuz kimya teknolojileri alanı olarak el dezenfektanı, yüzey dezenfektanı, kolonya üretimlerine başlanmıştır.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelindeki sınavlarda maske kullanılması zorunlu hale getirildi. Manisa'daki meslek liseleri de bu kapsamda hazırlıklarına başladı. Sınavlar için gereken maske ve dezenfektanlar da seri üretime geçildi.
Bütün okullarımıza e, dezenfektan malzemesi de gene aynı şekilde teslim edilecek.
Çukurova Kimya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ise seri dezenfektan üretimine geçti. Günlük üç yüz litre olan kapasitelerini artırdılar.
Toplamda iki bin litre dezenfektan üretimi planlıyoruz. Okullara vermiş olduğumuz dezenfektan, dezenfektanları bina girişlerinde ve sınav salonlarında birer litrelik ambalajlarda ambalajlayarak kullanıma sunacağız.
Öğretmenler ve yardımcı personel sınava kadar Manisa genelindeki bütün ihtiyacı karşılayacak.
Verdiği akademik ve teknik eğitimlerle başarı oranı oldukça yüksek meslek liselerinden biri olan Çukurova Kimya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerini iş hayatına hazırlıyor. beş yüz elli bir öğrenciye eğitim veren lise, okul döneminde öğrencilere sağlanan staj imkanları sayesinde okul sonrası da mezun olan öğrencilere ara teknik eleman olarak fabrikalarda iş bulma imkanı sağlıyor.